Orada iki üç gündür toplamadık.
Bamya da toplayacağız değil mi?
Bamyaları da.
Bir bakalım şeyin ne kadar.
Aha.
Ey maşallah. Şöyle. Yeter mi?
Bu da fazla bile. Ben geçen sene iki taneden almıştım tohum. Dünyanın fidesi çıktı.
Bu şeyi alma.
Birkaç gün bekletir, evdekilerle melemen yaparım.
Ey mübarek ya. Şu güzelliği. Oo, hep öyle on çok olsa öyle yeter ha.
Ya bunlar güzel olur. Bunları koyayım şey. Böyle bamyaları da döksem buna bir şey olmaz.
Olmaz ha öyle şey.
Buna biberlere bol bir su lazım. Aa, burada bak. Şu fasulye çok lezzetli, çok güzel bir fasulyedir inşallah.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Bahçemize geldik. Mısırlar kurumuş. Mısırları kırmak lazım ha. Yarın orayı bitirdik mi?
Kahveyi bir bitirelim de.
Öbürsü gün burayı kırarız inşallah mısırlar.
İnşallah bir patates sökülmesi lazım.
Sonra.
Yağmur yağarsa öldürür bir patates var.
Oo, şeylerde ne güzel var ha.
Hadisaydı. Salatalıkları,
Salatalıklar çok güzel.
salatalıkları toplayalım.
Şey kucağa mı topluyorsun?
Otlar hep sarıldı buna. Sonra toplayayım. Hemen koy. Hani aldım. Kapta almışım bamyaları. Ya bunu sen alacaksın.
Çevirirsin ha.
Ha? Benim çevirmekle kopar.
Dur.
Az dur bakalım. Ha, kopaymış bak.
Ya.
Evet bak maşallah. Buna bamya toplarım diye.
Ya o dursun değil mi?
Küçükleri dursun. Büyük olanları alalım.
Ya bu aşağı büyümez herhalde. Büyür mü?
Yoksa yine küçük alıp tohumluklar olacak ya.
Tohumluklar şey olsun. Yok küçüklük, öyle küçükleri şey olarak alma.
Turşu falan yine yapar mıyız?
Yok. Onlar.
Turşuya biraz ara verelim.
Ay maşallah ne güzel olmuşlar gerçekten.
Aha. Mis gibi.
Evet. Aşağılarda da var değil mi?
Burada var. Bunlara güzel bol bir su ver.
Bu taraflarda. Ha, bunlar dursun değil mi? Bunlar küçük. Ha, burada var bir tane. İki tane hatta.
Bak. Bunlar böyle burada güzel görünüyorlar yani.
Öyle eline mi?
Büyük bunlar omuzda duruyorlar.
Rabbime şükürler olsun.
Aşağı şu tarafta var mı acaba daha?
Orada gözükmüyor.
Görmediğimiz bir varsa ya biz alalım bunları değil mi?
Domatesler de olmuş neredeyse bak.
Ha bunları alsam mı?
Neredeyse değil. Ne?
Bir iki gün sonra bayağı salatalık var burada.
Onu al istersen.
Ana bu alın bakayım.
O, o az önce onu da al.
Bu da aslında alınır. Bu yukarıdan düşmüşüm sanki. Buradan misi daha yok mu?
Bamyalar haşlanmış.
Bamyalar sıcak ama bak bamyalar toplanması lazım.
Sulan.
Bamyalar geçiyorlar. Şimdi bunları koyayım aşağı.
Evet.
Ya bu alayım. Bamyaları da topla.
Patlıcanlar gitti artık bazı.
Patlıcanlar aynen gittiler.
Yarın yağmur yağarsa kurtarabilir.
O, o yağmur döndü. O, bu otlar ne kötü sarıldı bize.
Bak bahçeler ot, ot olmaya başladı.
Tabii otlar şimdi.
Ama fındık bitirmeden temizleyemezdik herhalde.
Yok. Ateşi, ateşini ara.
Orada unuttum bir tane.
Hı? Bunu mu? Unutmadım onu.
Domatesler de toplan.
Ne oldu? Kızarmış mı?
Hı hı.
Kızarmışsa toplayacağız.
O yaprağın altında var bak abi. Bir için.
Değil mi?
O şurada.
Burada.
Şimdi ezanında fındık toplamayı bıraksaydık rahat bahçeyi de sulardım. Şimdi yetişmez. Anca salatalıkları, bamya, bir daha bu patlıcan.
Bak biberlerin burası da bozuldu.
Evet. Bu arada bir şey var ha buradan aşağı sanki.
O yavaş yavaş hep hepsine gidecek öyle.
Bu güz yağmurları başladı mı biberler düzelti.
Düzeltiyorlar aynen, belki yağmurlar gelirse.
O aşağıda da var. Aha da bu beri de de. O. Yine yemeklik olur değil mi? Fasulyelere baktın mı, var mıydı?
Yukarıkilerde yoktur, aşağıkilerde varsa vardır. Yukarıkiler artık savdı, onlarda da olmaz.
Tohumluk.
Tohumluklar bakmadık onlar.
Domatesler onun üstüne toplanır değil mi?
Toplanır varsa. Olanları toplar.
Patlıcan da var bir iki tane ama o ele alın.
Onları sonunda alırız elimize. Şey orada önlük. Önlüğe koyup bu, bu dönemini alıp da.
Ha, bu domates tohumluktu değil mi?
Bak şu tohumluk ayırdığım. Onu tohumluk ayırdım. Ondan tohum yapacağım. Şunu alabiliriz mesela.
Niye?
Tohum burada da.
Sade orayı aşağıdan yukarı.
Maşallah. Ne bunlar bayağı zamandır sulamadım herhalde.
Geçen aynı suladım.
Biberlerle suladım mı?
Aha.
Salata olur mu? Ama bozulmuşlar yapraklar.
Neden?
Salata diyelim ya da şey neydi? Konserve. Evdekiler falan.
Evdekiler olur da biraz olduğu kadar yapılır yani, evde var bayağı.
Orada vardı bir tane.
O bozuk.
Bozuk. Niye atmadı?
Hı hı. Kurumuş.
Değil mi?
He?
Öbürünü almadın ha?
Onlar mı? Onlar şey yapsın, kızarsın. Şimdi pembe domates de bayağı topladık yemek için.
Nerede pembe var mı?
Toplamıştık.
Şey mor mu?
Şey mor. Onları şey yaparız. Onları yerik. Bunlar
Biber de toplayacaksın.
ha bu mısırı da mı alsak?
Tabii şey olduysa. Bak işte şey olur şimdi misirler.
Kurular tabii, bunlar kurumuş da. Mısırı da topladık.
Patlıcan. Birkaç tane var.
Patlıcanları da olanları alacağız. Şu küçük ama bayağı da küçük.
Ha şurada bir tane, o çok güzel.
Bu da bize fazla fazla.
Ha onu al istersen, o bozulur.
O zaten bu şey, bir şey yok ki, bozuk mu demek ki.
Tamam. Bozulmuş mu?
Hı hı. Bunlar olsaydı bize fazla fazla yeterdi de.
Üç tane mi?
Evet, yine yanına. Buralarda bamyalar kalmış. Görmemişik, sen de görmemişsin bak. Biraz büyük olanları yeri koyla. Bak olanları.
Biberlere bakacağım mı?
Biberlerden de biraz varsa toplayalım. Bir dolma yaparım eğer.
Fasulyelere de aşağıda bakalım.
Şey olursa bu akşam bir dolma yaparım. Şunları koyayım önüne. Aha.
Toplayalım.
Bugün buz ve su içtim ya, öksürüyor.
Varsa biber. Biberleri de bir gezelim. İnşallah bir dolmalık toplayalım şöyle. Bak, güneş yakmış.
Kuvvetli güneş var herhalde, değil mi?
Sıcak ne acayip, görmedin mi? Neredeyse yandık. Fındıklıkta.
Yanlışlıkla tohumluğu toplama.
Ya o bellidir şimdi, büyümüştür bayağı. Ha budur değil mi?
Hı hı.
O belli.
O üst tarafta var geçti.
Ha bu mu?
Berideki.
Aa, niye böyle olaylar ki?
Bu sene çok az var değil mi?
Bir anlasak şeyini, biberler neden olduğunu, ilacı falan varsa vursak.
Olanda da az var bu sene.
Biberler de mi?
Ama
O erken erken toplayırız biz.
Charleston olmadı mı şey olmuyor.
Yok ondan değil de Charleston'da var orada onu.
O Charleston'larda bayağı güzel olur.
Erken sonraki diktiklerimiz daha vermedi zaten. Vardı ya, bunlar da olmaya başlamış. İki tane olmuş.
Fasulye ona mı bakacaksın?
Fasulye de bak.
Ana buralarda var. Bu turşu mu şey yapacaksın yoksa koparayım.
Turşuluktur da varsa yemez de gerek bu sefer.
Lan bir tane var bak.
Tanıdan olmaz.
Ya böyle illa ki çıkar.
Bir bakarız varsa bir yemeklik böyle patatesten karışık.
Koparız. Yok. Yok bir şey yok. Bunlar herhalde dolmalık çıkmaz.
Aa, var oralarda ama.
Fasulye mi?
Hı hı.
Böyle biraz toplasak olanları daha güzel döker sonra.
Orada var bir de. Orada var bir de.
Başka. Bunu mu diyorsun?
Yok belli.
İnşallah bir güzel yağmur olsa bol. Belki dökerdiler de. Olmazsa böyle başlamış olmaya inşallah olur.
Bir yağmur yağarsa işte. Yeter herhalde onlar.
Değil mi? Fasulye mi?
Yeter değil mi?
Ne fasulye mi?
Ya.
Burada var birkaç tane daha. Bunları da toplayayım da yeter.
Ha bu ince midir acaba?
Yok yok, un fasulyesi olur. İnşallah olurlar ya Rabbim. Şöyle başladım işlerde ya vermeye. İnşallah çiçek de var ama biraz daha bir sulasam bunları. Belki yakında yağmur da yağar.
Yarın akşam sularım şey olmaz. Bu akşam sade salatalıkları herhalde yetiştirebilirim.
Salatalıkları aynı. İnşallah bunlar yeter. Sulama işim yok. Burada da var birkaç tane daha. Aslında patatesten karışık bir yemek olur.
Evet, şimdi tamam mı bugünlük?
Bugünlük tamam.
Onları boşaltacağım mı yoksa?
Bundan bile koyacağım şeyin içine. Önlüğün içine koyacağım.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.